Şimdi de çocuklar bol sıfırlı onluk ve yüzlük bozarak çıkarma işlemi yapalım. dokuz yüz sayısından iki yüz on dört sayısını çıkaralım. Çocuklar birler basamağındaki sıfırdan dört çıkmayacağı için onlar basamağına gideriz. Aa, orada da sıfır var. O zaman yüzler basamağına gideriz. Yüzler basamağından bir tane yüzlüğü onlar basamağına verdiğimiz zaman onlar basamağındaki sıfır on olur. Ve bu onlar basamağındaki ondan bir tane onluk alırız. Birler basamağı on olur. Bu arada onlar basamağında on kalmaz. dokuz kalır. Bir tane verdi çünkü birler basamağına. Evet, birler basamağında ondan dört çıkartırsak altı kalır. Onlar basamağında dokuzdan bir çıkartırsak sekiz kalır. Ve yüzler basamağında sekizden iki çıkarırsak altı yüzlük kalır. Çocuklar şimdi de üç basamaklı iki sayıyı onluk bozmadan çıkarma işlemini yapalım. dört yüz doksan sekiz sayısını üç yüz on yediden çıkaralım. Çıkarma işleminde önce birler basamağından başlarız. sekiz birlikten yedi birlik çıkarsa bir tane birlik kalır. Şimdi onlar basamağına bakarız çocuklar. dokuz onluktan bir onluk çıkarsa sekiz onluk kalır. Ve yüzler basamağında dört yüzlükten üç yüzlük çıkarsa bir yüzlük kalır. İşlem sonucu yüz seksen birdir çocuklar. Çocuklar şimdi de onluk ve yüzlük bozarak çıkarma işlemi yapalım. sekiz yüz yirmi bir sayısından üç yüz yetmiş dört sayısını gelin beraber çıkaralım. Önce birler basamağından başlarız. Bildiğiniz gibi çocuklar birden dört çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk aldığım zaman bir on bir oluyor. Ve on birden dört çıkarsa yedi birlik kalır. Gelelim onlar basamağına. iki onluk bir tane verdiği için bir onluk kalmıştı. bir onluktan yedi onluk çıkmaz. Komşudan bir yüzlük alırız. Elimizde on bir tane onluktan yedi onluğu çıkarırsak dört onluk kalır çocuklar. Yüzler basamağında kalan sayımız yedidir. yedi yüzlükten üç yüzlüğü çıkartırsam dört yüzlük kalır. İşlem sonucum dört yüz kırk yedidir çocuklar. Çocuklar altmış altı ve kırk sayısını zihinden çıkarma işlemiyle çözelim bakalım. Çıkan sayının birler basamağı sıfır olduğu için birler basamağını etkilemez ve altıyı direkt birler basamağına yazarım. Onlar basamağında altı onluktan dört onluk çıktığı zaman iki onluk kalır. İşlem sonucu yirmi altı olur çocuklar. Şimdi de yüz ve onun katlarıyla çıkarma işlemi yapalım. sekiz yüz sayısından altmış sayısını çıkaralım çocuklar.
Ben sekiz yüzü yedi yüz artı yüz diye yaparım. yüzden altmış çıkarttığım zaman kırk kalır. yedi yüzde kalmıştı. yedi yüz artı kırk, yedi yüz kırk olur. Ya da sekiz yüz sayısını seksen onluk yaparım. altmış sayısını altı onluk yaparım. seksen onluktan altı onluk çıkarsa yetmiş dört onluk kalır ve yetmiş dört onluk ise yedi yüz kırk eder çocuklar.